Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ödül kastım. Event arkadaşlar. Brawl Stars'ın sitesi. Şimdi arkadaşlar o ödülleri toparlayacağız. Kredi kastım. O kredileri biriktiriyorum. Belki şimdi toplayabilirim, bilmiyorum. Ben şöyle toparlayalım arkadaşlar ödüllerimizi ve geldim gelen kutusuna. Gördüğünüz gibi 45 dakika kalmış. Ne diyor? Brawl Stars Event. Evet arkadaşlar. 5 jeton diyor Brawl Pass sezonu için. Güzel. Şu yani idare eder. 10 mücevher güzel. Mücevherleri severiz. 10 altını eh işte. 10 jeton da eh işte arkadaşlar. 25 mücevher bayağı iyi. 50 altın. Yani o zaman arkadaşlar siz yoruma yazın. Topla deyin veya toplama deyin. Ne çoğunluk ne derse, topla derse toplayacağım. Toplama derse toplamayacağım. Gelince toplayacağım. Ve arkadaşlar bu videoya özelde şöyle bir şey yapıyorum. Kredileri biriktirdiğim yerleri tekrardan göstereceğim. Ve bu kredilerin ne kadar, toplam ne kadar kredim olduğunu hesaplayın. Şu Spike'daki krediler sayılmaz bu arada arkadaşlar. Onları saymayın. Şu biriktirdiğim krediler bakın. Önceki sezona geliyorum. Yavaş yavaş geçiyorum. Hesaplayın bakalım. Evet, şu anki sezon. Bunu bulanın ve yorumlara yazanın yorumunu sabitleyeceğim arkadaşlar. Başka şurada bir 75 kredi var. Bir dakika, pembe yok. Edgar'da bir 75 kredi var. Maise'de bir 100 kredi var. Evet, gösterdim. Yorumlara yazın bakalım. Bakalım kredileri toplayalım mı yoksa toplamayalım mı? Bunu yazın. Kaç tane kredim olduğunu bulup yazın. Hoşça kalın.